Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Anger of Stick 5 nasıl indirilir onu göstereceğim. Ve birlikte nasıl oynanır. Aslında nasıl indirildiğini göstermeyeceğim arkadaşlar. Google Play'e yazınca çıkar. Arkadaşlar ne yapacağınızı göstereceğim. Şu Omlet Arcade ismindeki uygulamayı yükleyeceksiniz. Sonra belki arkadaş edinirsiniz yayınlardan. Sonra arkadaşlar oyunumuza giriyoruz. Anger of Stick. Anger of Stick. Bir dakika arkadaşlar, ben önceden gittiğim için bir daha giriyorum. Ha. Bir dakika. Arkadaşlar yanında böyle bir tane tuş çıkmak zorunda. Ona basacağız. Arkadaşlar görüyorsunuz, yukarıda bir tane adam var. Yanında da artı tuşu var. Ben buradan zaten görüyorsunuz benim adımı. Emir Poyraz 09. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi benim şeyim var, isteğim var. Buna basarak benim oyunuma gelebilirsiniz. Ben bu akşam biraz oynayacağım. İsterseniz gelin. Arkadaşlar sonra buraya basacaksınız. İsterseniz benimle oynayın. Arkadaşlar mesaj atıyor. Arkadaşlar birlikte oynamak için şurayı kapatacaksınız. Bir tane seviyeye gireceksiniz. Aynı seviye olması gerekiyor. Birlikte oynayacaksınız arkadaşlar. Şurada benim bir sürü param var save yaptığım için. Arkadaşlar video birazcık kısa oldu farkındayım ama anlatma işi bu kadar yani. Arkadaşlar daha çok birlikte nasıl bir oyun oynanır ya da nasıl yapılır falan videosu isterseniz bol bol like atmayı, abone olmayı, kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.